Şimdi Süleyman Soylu'nun da burada işte bir ayrıcalık olarak kullanıldığı Mehmet Akif Ersoy tarafından işte istediğimde arıyordum vesaire gibi. Kendisi de rahatsız olmuş, o konuyla ilgili açıklama yapmış ama Süleyman Soylu mesela hala bakan olsaydı acaba bunlar olacak mıydı? Yani medyadaki bu güç dengeleri neye göre, kime göre, bu operasyonun düzenlenmesine kimler engel olamadı da yapıldı? Çünkü Mehmet Akif Ersoy'un bu operasyondan aslında önceden haberi olduğu söyleniliyor.
Evet.
Yani nasıl engel olamadı mesela buna? Bu kadar Süleyman Soylu'ya telefon görüntülü arayacak kadar samimi ise.
Mesela şimdi ama burada şöyle bir şey var. Kayyum atandı Habertürk'e.
Hı.
Genel yayın yönetmenliği görevine devam etti bir süre.
Evet.
Orada deniliyor ki işte iktidar içerisinde belli odaklar, klikler onun devam etmesini sağladı. Birilerine rağmen, başka kliklere rağmen deniliyor. Mesela neden devam etmesi istendi? Kim istedi bunu? Burası ayrı bir olay. İkincisi, Süleyman Soylu bakan olarak devam etseydi bu operasyon olur muydu? Şimdi tabii bu hani ihtimalleri bu anlamda değerlendirmek biraz zor ama burada şuna benziyor, geliyor iş. Eğer Süleyman Soylu bakan olarak devam etseydi ve AKP'de Erdoğan sonrası liderlik mücadelesinin unsurlarından, taraflarından biri olsaydı bu muhtemelen operasyon olacaktı. Yani eğer Süleyman Soylu'ya karşı başka bir cephe bunu mutlaka yapabilirdi.
Hı.
Mesela ben ilk başta şey düşündüm. Çok uzun bir süredir Hakan Fidan'a bir alan daraltması yapılıyor. Medya, mesela Hakan Fidan'ın iddia o ki kulislerde kendi medyasını kurmaya çalışıyordu. Medyada bazı operasyonlar oldu. Flash Haber TV olayı gibi mesela.
Evet.
Ve ne oldu? Mesela savunma sanayinde bazı operasyonlar oldu. Yine bizim muhalif çevreler kronik analizlerle, işte buzdolabından indirilen analizlerle MHP operasyon yapılıyor dedi. Halbuki savunma sanayindeki operasyonların, evet bunların içerisinde Bahçeli'ye yakın isimler vardı ama MHP operasyonuna da alakası yoktu. Orada da Hakan Fidan'a alan daraltması yapılıyordu.
Güç mücadelesi.
O yüzden şimdi yani burada da şu Hakan Fidan'la bir alakası olmadığını öğrendim mesela ben. Mehmet Akif'in o kadar yakınlığı olmadığını öğrendim. Ama dikkat edin, Mehmet Akif'in o aradığı zaman Süleyman Soylu da bir kitap fuarında olduğunu dedi ya, Süleyman Soylu bakandı.
Evet.
Süleyman Soylu bakandı. Yani burada Mehmet Akif Ersoy'un buradan şunu yaptığını görüyoruz. AKP içerisinde kim güçlüyse ona yakın olmaktan ziyade liderlik mücadelesi noktasında onun dışında işte bilinen isimlere, popüler isimlere Demek ki böyle bir onlar üzerinden prim yapma, kendi çevresine prim yapma gibi bir taktik izlediğini de görüyoruz. Çünkü o dönemde mesela Süleyman Soylu için, evet Süleyman Soylu liderlik mücadelesi içerisindeydi o dönem. Ama şimdiki gibi telaşlı bir mücadele yoktu ve Erdoğan'ın devam edeceği biliniyordu.
Evet, onun kanatları altındaydı. Şimdi gene onun kanatları altında ama başka şeyler çıktı ortaya.
Şimdi işte dediğim gibi şimdiki Süleyman Soylu oyun dışı artık. Süleyman Soylu liderlik mücadelesinde artık tekrar devreye giremez.
Tamamen.
Onu ben bir kere söyleyeyim.